Bayanlar, baylar, Real Estate Stars iki bin on dokuz ödül töreni başlıyor. İlk kategorimizin ödüllerini takdim etmek üzere sahneye Capital Dergisi Yayın Yönetmeni Sayın Sedef Seçkin Büyük'ü alkışlarınızla davet ediyorum. Merhaba, günaydın, hoş geldiniz. Birinci kategorimiz Türkiye'nin ciro bazında en çok konut satışı yapan şirketleri kategorisi. Ve az önce belirttiğimiz gibi beşten birinci sıraya doğru teker teker ilerleyeceğiz. Bu kategorinin beşinci sırasında yer alan şirketimiz Avrupa Konutları Artaş. Kendileri bugün burada olamadılar ama biz sertifikalarını onlara ileteceğiz diyelim ve hemen dördüncü sıraya geçelim. Kategorinin dördüncü sırasında yer alan şirketimiz Dağ Mühendislik. Sertifikasını almak üzere alkışlarınızla sahneye Dağ Mühendislik Yönetim Kurulu Başkanı, Başkan Yardımcısı Sayın Doğan Dağ geliyor. Alkışlarınızla Sayın Dağ sahneye geliyorlar. Çok teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Devam ediyoruz Sedef Hanım. Kategorinin üçüncü sırasındaki şirketimize geldi sıra. Üçüncü şirketimiz MESA. Alkışlarınızla sertifikasını almak üzere MESA Mesken Satış Koordinatörü Sayın Özdemir Çetin sahneye geliyor. Tebrik ediyoruz. Kategorimizin ikinci sırasındaki şirketimize geldi sıra. İkincimiz Nef. Ödülü almak üzere, sertifikasını almak üzere sahneye Nef İcra Kurulu üyesi Sayın Hakan Oflazer geliyor. Tebrik ediyoruz ve Türk Türkiye'nin ciro bazında en çok konut satışı yapan şirketleri kategorisinin birincisine geldi sıra. Bu kategorinin birincisi Tahincioğlu. Ödülü almak üzere alkışlarınızla sahneye Tahincioğlu Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Özcan Tahincioğlu geliyor.
Sayın Tahincioğlu'na ve tüm ödül alanları tebrik ediyoruz ve Sedef Hanım'a da çok teşekkür ediyoruz, sizi yorduk. Ve sıradaki kategorimize, ikinci kategorimize geçeceğiz şimdi. Sertifikaları takdim etmek üzere sahneye araştırmayı hazırlayan Capital Dergisi editörü Sayın Ayçe Tarcan Aksakal'ı davet ediyorum. Hoş geldiniz. İkinci kategorimiz Türkiye'nin en fazla konut üreten şirketleri kategorisi. Gene bu kategoride beşten bire doğru ilerleyeceğiz. Beşinci sırada yer alan şirketimiz Avrupa Konutları Artaş. Demin de belirttiğimiz gibi kendileri aramızda yer alamadılar. Sertifikalarını kendilerine ileteceğiz diyelim ve dördüncü sıraya geçelim. Dördüncü sıradaki şirketimiz Folkart. Alkışlarınızla sertifikasını almak üzere sahneye Folkart Genel Müdürü Sayın Metin Sancak geliyor. Kategorimizin üçüncü sırasındaki şirkete geldi sıra. Bu kategorinin üçüncüsü Dağ Mühendislik. Sertifikasını almak üzere alkışlarınızla sahneye Dağ Mühendislik Yönetim Kurulu üyesi Sayın Osman Dağ geliyor. Tebrik ediyoruz. Kategorinin ikinci sırasındaki şirketimiz Nef. Sertifikasını almak üzere alkışlarınızla Nef İcra Kurulu üyesi Sayın Hakan Oflazer'i tekrar sahneye davet ediyorum. Tebrik ediyoruz ve ikinci kategorimizin birinci sırasındaki şirkete geldi sıra. Türkiye'nin en fazla konut üreten şirketleri kategorisinin birinci şirketi Bahaş. Alkışlarınızla sahneye sertifikasını almak üzere Bahaş Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Sayım Bahadır geliyor.
Sayın Bahadır'ı ve tüm ödül alanları tebrik ediyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Ve üçüncü kategoride şimdi sıra. Türkiye'nin adet bazında en, en çok konut satışı yapan şirketleri kategorisinin sertifikalarını takdim etmek üzere sahneye BİRTEP ve BİREVİM Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Murat Çiftçi'yi davet ediyorum. Hoş geldiniz. Gene beşten bire doğru ilerleyeceğiz ve kategorimizin beşinci sırasında yer alan şirketimiz Simpaş. Sertifikasını almak üzere sahneye Simpaş G Y O Genel Müdür Yardımcısı Sayın Özkan Öztürk'ü alkışlarla davet ediyorum. Murat Bey. Tebrik ediyoruz. Ve sırada kategorinin dördüncü şirketi var. Bu kategorinin dördüncü sıradaki şirketi Folkart. Alkışlarınızla sahneye sertifikasını almak üzere Folkart Genel Müdürü Sayın Metin Sancak geliyor. Tebrik ediyoruz tekrardan. Ve sırada kategorinin üçüncü şirketi var. Üçüncü sırada yer alan şirketimiz Bahaş. Ödülü sertifikayı almak üzere sahneye Bahaş Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Sayın Bahadır geliyor. Alkışlarınızla tekrar. Tebrik ediyoruz ve birinci sıraya doğru ilerliyoruz. Bitmedi Murat Bey, sizi bırakmıyorum. Şimdi ikincinin ödülünü takdim edeceğiz. Kategorinin ikinci sırasında yer alan şirketimiz Tahincioğlu. Sertifikayı almak üzere alkışlarınızla tekrar Tahincioğlu Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Özcan Tahincioğlu sahneye geliyorlar. Ve sıra geldi bu kategorinin birinci sırasında yer alan şirketimize. Türkiye'nin adet bazında en çok konut satışı yapan şirketleri kategorisinin birincisi Nef. Sertifikasını almak üzere sahneye Nef İcra Kurulu üyesi Sayın Hakan Oflazer geliyor. Tekrar alkışlarınızla kategorinin birincisi geliyor.
Tüm kazananları tebrik ediyoruz. Murat Bey, size de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ve ödül törenimizin, kategorilerimizin sonuncusuna, dördüncü kategorimize geldi sıra. iki bin on dokuzdan bu yana Türkiye'nin en çok konut projesi üreten şirketleri kategorisi. Bu kategorinin sertifikalarını takdim etmek üzere sahneye Ekonomist Dergisi Haber Müdürü Sayın Talip Yılmaz'ı davet ediyorum. Ve kazananlar diyelim ve beşinci sıradaki şirketimizle başlayalım bu kategoriye gene. Beşinci şirketimiz Fuzul. Sertifikasını almak üzere Fuzul Yapı İş Geliştirme Müdürü Sayın Güven İlgün geliyor alkışlarınızla. Ve kategoride birinci sıraya doğru ilerlemeye devam ediyoruz. Kategorinin dördüncü sırasında yer alan şirketimiz MESA. Sertifikasını almak üzere sahneye MESA Mesken Satış Koordinatörü Sayın Özdemir Çetin geliyor. Üçüncü şirketimiz, bu kategorinin üçüncü şirketi Simpaş. Ödülünü almak üzere sahneye Simpaş G Y O Genel Müdür Yardımcısı Sayın Özkan Öztürk geliyor alkışlarınızla. Tebrikler tekrardan. Kategorinin ikinci şirketi Nef. Ödülü almak üzere Nef İcra Kurulu üyesi Sayın Hakan Oflazer tekrar alkışlarınızla sahneye geliyor. Ve dördüncü kategorimiz, sonuncu kategorimiz, iki bin on dokuzdan bu yana Türkiye'nin en çok konut projesi üreten şirketleri kategorisinin birinci sırasında yer alan şirketimiz Özyurtlar. Alkışlarınızla ödülünü almaya Özyurtlar Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Tamer Özyurt geliyor.
Tebrik ediyorum, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Kıymetli konuklarımız, değerli misafirler, ödül törenimizle birlikte bu yılki Real Estate Stars Gayrimenkul Liderler Zirvesi de burada sona eriyor. Katılımınızla bizlere güç verdiğiniz için siz değerli konuklarımıza en içten teşekkürlerimizi iletiyoruz.